Sevgili takipçilerim, hepinize merhaba. Ee, ikinci videomuz e, duruş egzersizleri olacak demiştim ve bugün duruş egzersizleriyle ilgili size ilk videomu çekiyorum. Ee, şimdi duruş egzersizleri yüz yogasına çok önemli bir yere sahip. Neden? Yüz yogasını yaparsınız, yaparsınız, yaparsınız ama duruşunuzda bir bozukluk varsa tekrar suratınız eski haline döner. Yani hem çabuk sonuç alma olayınızı etkiler hem de çabuk sonuç almayı bir tarafa geçtim, sonuç bile alamadığınız zamanlar olur. O yüzden bizim için duruş egzersizleri çok önemli. Duruş egzersizlerinde biz nereleri çalışacağız? Bizim için nereler çok önemli? Sırt kaslarımız çok önemli. Sırt kaslarımızın çok etkilediğini söylemiştim. Ve karın kaslarımız. Ne demiştim? Çelik gibi bir karın kaslarımız olacak ki dedim, dik durmamızı sağlayacak. Neden? Karın kaslarınız zayıf olduğu zaman siz bu şekilde bükülür kalırsınız. İşte bu karın kasları çok sık olacak, sırt kasları çok sık olacak. Ama onun haricinde bütün herkesin atladığı çok önemli bir şey var. Pelvik kemiğimizdeki rahatsızlık aslında bizim duruş bozukluğumuza neden olan çok önemli bir faktör. Yani sırt kaslarını çalışırsınız, karın kaslarını çalışırsınız. Evet, ben çok kuvvetli bir sırt kasına sahibim. Evet, ben çok kuvvetli bir karın kasına sahibim. E, ben de duruş bozukluğu var. Bazen işte duruşumda problemler oluyor. İşte bu neden kaynaklanıyor biliyor musunuz? Pelvik kemiğindeki rahatsızlıklardan dolayı. Ee, ben de bugün e, bunun için çok güzel bir egzersiz göstereceğim. Ee, aslında çok basit bir egzersiz. İlk başta biraz dururken zorlanabilirsiniz egzersiz ama çok efor sarf edeceğiniz bir egzersiz değil. Bu egzersiz, bu aslında bir Japon yöntemi. Japon bir doktor bunu buluyor ve şöyle diyor, işte bu egzersizi düzenli yaptığınız sürece, yaptığınız zaman pelvik kemiğindeki rahatsızlıklardan dolayı oluşan duruş bozukluğu düzeliyor. Ve aynı zamanda kilo vermenizde, yağlardan kurtulmanızı sağlıyor diyor. Ben o çok yağlardan kurtulma kısmını bilemiyorum ama gerçekten o pelvik kemiğindeki rahatsızlıklara çok iyi gelen bir egzersiz. Aslında bunu bütün yüz yogacılar bilir. Hatta e, bazıları böyle eğitimlerinde falan ücretli eğitim yaptıklarında bu hareketi mutlaka gösterirler. Bu da benden size çok güzel bir güzellik olsun. E, yani ücretsiz gösterdiğim bir şey. Çok önemli bir egzersiz. E, daha sonraki videolarımda da e, en fazla e, sıkıntı yaşadığınız noktanın şu olduğunu biliyorum. Hareketleri birbirine nasıl bağlayacağım? Biz bu videoları çekerken şuna karar verdim. Bir sonraki videomda bu bir sonraki egzersizimle ben bunu birleştireceğim. Yani hiçbir şekilde sıkıntı yaşamayacaksınız. En son işte otuzuncu videomu çektiğimde mesela diğer yirmi dokuzuyla bu videoyu birleştirmiş olacağım. Öyle de bir güzel tarafı var.
Yani bu videolar sizin için çok güzel bir e, ders aracı gibi olacak aslında. O yüzden hiç e, endişelenmeyin. E, emin olun bu YouTube videolarından sonra çok güzel bir şekilde yüz yogası yapacaksınız. E, lafı çok uzattım değil mi? Hadi şimdi egzersizimize geçelim arkadaşlar. Şimdi hareketi yapmak için bize ne lazım? Ee, büyük bir havlu, rulo haline getirebileceğimiz ya da böyle polar bir battaniye. Ben polar bir battaniyeden yaptım. Rulo haline getirip bizim için hareketi yapmak için bunlar yeterli. Şimdi rulo, rulo yaptığım havluyu ya da polar battaniyeyi göbek deliğimin bakın tam altına, yani nereye geliyor? Belimin altına yerleştirdim. Ondan sonra bu şekilde bacaklarımı omuz hizamda açtım. Ondan sonra kollarımı arkaya doğru götürüyorum. Götürdüm. Bakın kollarım arkaya doğru. Şimdi ne yapıyorum? Ellerime dikkat edin. Hop. İçeri alıyorum. Serçe parmaklarım birbirine değiyor. Şimdi ayaklarıma dikkat edin. Bakın omuz genişliğinde bacaklarımı açtım. Ayak parmaklarım bakın birbirine değiyor. Hareketim bu. Bu şekilde harekette beş dakika boyunca kalıyorum. Her gün hareketi günde üç defa yapmanız gerekiyor. Bu şekilde. Gerçekten çok basit ama çok etkili bir hareket. Hani bazen hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz ya. Bakın bu şekilde uzanın. Bakın koydum kollarımı, hop içe çevirdim. Ayaklarımı güzelce, ayak parmaklarımı. Bu şekilde beş dakika yattığınız zaman hem dinlenmiş olursunuz hem duruşunuzu düzeltmiş olursunuz. İlk başta omuzlarınızı falan bir ağrı hissedebilirsiniz ama gün geçtikçe bunlara da vücudunuz alışacak. Gerçekten duruşunuzu düzeltmek için çok güzel bir egzersiz. Lütfen yapın. Lütfen. Ee, hani e, bu saatten sonra olur mu? Bazen sayfadan bana yazıyorsunuz ya, ya olur mu? Benim cildim düzelir mi? Değişir mi? Zararın neresinden dönersiniz kârdır. Ee, en son şunu söylüyorum. Hareketi günde üç defa beşer dakika yapıyorsunuz. Size güveniyorum. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.